Ağır. Suriye verilerine baktığımızda dokuz yüz altmış sekiz kişinin hayatını kaybettiği, iki bin dört yüz üç kişinin de yaralı olduğu bilgisi var. Bunu da paylaşalım. Şimdi siyaset de tabii gündemini bir, bir anda değiştirdi. Neyi konuşuyorduk? İşte yaklaşan seçimleri konuşuyorduk. İktidar muhalefet çatışmasını konuşuyorduk ama gündem değişti. Şimdi son dakika bir bilgisi veriyor arkadaşlarım. Maraş'ta bir deprem daha kayıtlara geçti. beş nokta iki büyüklüğünde. Tabii bu öncü deprem mi, artçı deprem mi? Şu anda buna dair bir bilgi yok. Ama şiddetin büyüklüğünün daha doğrusu yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Gün içerisinde zaten depremlerin, o öncü depremlerin ardından yüzlerce artçı meydana geldi. İnsanlar sokaktayken dahi sallanan arabaları gördük. E, panik sokakta da devam etti. Evlerini terk edenler var malumunuz. Özellikle bu on kentte. Ama sokaklar, bulundukları yerler ne kadar güvenli? İşte bir soru daha burada. Çünkü deprem toplanma alanlarımız yok maalesef. Yine ranta peşkeş çekilen, kurban edilen yerler. Projelerde var ama gerçekte işte bu gerçekte bir kez daha karşılaştığımızda yine e, yurttaş çaresizlik içinde. Siyasetçilerden de açıklama var. Şöyle topyekün baktığımız zaman iktidarından muhalefetine e, bugün dayanışma günü, birlik günü, evet eleştirileri daha sonra paylaşacağız şeklinde açıklamalar duyuyoruz. Muhalefet neler söyledi? E, bu yaşanan ağır bilançoya dair nasıl yorumlar geldi? Bir izleyelim onu da.